Arkadaşlar kendi kendinizi çapaladığınız zaman maalesef ki <laughs> bunu kurtarması ancak bu şekilde bir destek almanız gerekiyor. Vakti zamanında bir e, hanımefendi geldi. Ayaklarına arkadaşlar felç gelmiş. Ve biz de arkadaşlar eğer beyin felci olmadığı sürece elde ayaktaki olan felci herhangi bir sinir kesik olmadığı zaman, tamam mı? Beyinle olan bağlantı kopuk olmadığı durumda bunları giderebiliyoruz. Nasıl giderebiliyoruz? Bilinçaltını arkadaşlar hayal etmesini sağlıyoruz. Ama geri kalan ruhsal problemleri arkadaşlar hepsine evet hipnoz uygulanabilir. Bakın abi o yüzden az önce şeyi anlattım. İnsan dediğim bir ruhtur bir de bedendir. Eğer ki bedende bir problem var ise bedende bunu doktorlara yönlendiriyoruz. Ama psikolojik olarak bir problem varsa arkadaşlar, ruhsal yolla gelmiş bir problem varsa evet ruhsal yolla gelmiş olan problem için biz e, hipnoz yapabiliyoruz arkadaşlar.